Merhabalar sevgili arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte cebirsel ifadeler, konu tekrarı ve soru çözümü yapacağız. Cebirsel ifade ne demekti? Terim neydi? Katsayı neydi? Sabit terim neydi? İşte bilinmeyen neydi? Bunları öğreneceğiz ve bunların üzerinden soru çözümü şeklinde ilerleyeceğiz. Şimdi benim ee, kalemimi alayım. Cebirsel ifade dediğim şey içerisinde bir veya daha fazla bilinmeyen bulunan ifadelere cebirsel ifade ismi verilir. İçerisinde bir veya birden fazla bilinmeyen bulunan ifadelere cebirsel ifadeler denir. Geçtim ikinciye. Aşağıdaki ifadelerin her biri bir cebirsel ifadedir. X, x üzeri iki, beş x kare, üç x artı beş y, a artı a çarpı b, dört a artı b kare artı beş a kare ya da dört a artı b kare artı beş a kare artı yedi b eksi sekiz a b artı iki a kare b gibi ifadelerin hepsi bir veya birden fazla bilinmeyen içerdikleri için birer cebirsel ifadedir. Devam ediyorum. Cebirsel ifade sabit sayı veya değişkenlerin çarpımından oluşan ifadeye terim adı verilir. Yani cebirsel bir ifadede sabit sayı ve değişkenlerin çarpımından oluşan ifadeye terim adı verilir. Baktığımda üç artı beş a artı yedi a b artı b kare artı c ifadesindeki terimler üç, beş a, yedi a b, B kare ve C olur. Terim dediğim şey artı veya eksiyle ayrılmış kalıp olan sayıların her biridir. Devam ediyorum. X kare artı y kare eksi üç x ifadesindeki terimler x kare, y kare ve üç eksi üç x y olur. X kare, y kare ve eksi üç x y'dir. Sabit terim ise içerisinde değişken olmayan terime sabit terim denir. Yani x, y, a, b, kutu, yıldız gibi ifade içermeyen sadece sayıdan oluşan ifadeye bizler sabit terim deriz. Sabit terim sadece sabit bir sayıdan oluşur. Bunu unutmuyoruz. Geçiyorum bir sonraki slaytıma. İfadesine baktığımda üç artı beş a artı yedi a b artı b kare artı c ifadesinin sabit terimi üçtür. Çünkü değişken ya da bilinmeyen içermeyecekti. Burada A var, A B var, B kare var ve C var. Bunların hepsi bilinmeyendir. Fakat üçün yanında A B gibi bir bilinmeyen olmadığı için bu benim sabit terimim olur.
İfadesinin sabit terimini soruyor bana. Şimdi burada x kare artı y kare eksi üç x y ifadesinde sabit terim yoktur. Çünkü e, x, y gibi bilinmeyen içermeyen sadece sayıdan oluşan hiçbir ifade yoktur. Sabit terimi bulunmamaktadır ya da artı sabit terimi sıfırdır diyebiliriz. Her ikisi de doğru cevap olur. Katsayı ise sabit olmayan bir terimde değişken kısımla çarpılan sabit sayıya katsayı denir. Ayrıca cebirsel ifadelerdeki sabit terimin kendisi de bir katsayıdır. Bunu daima unutmayacağız. Geçtim örneğe. On beş eksi on beş x artı on iki x y artı sekiz y ifadesinde x'in katsayısı işaretini de alıyorum. Eksi on beştir. X, y'nin katsayısı artı on ikidir ya da sadece on iki yazdığımda da artı on ikiye karşılık gelir. Y'nin katsayısı da artı sekiz ya da sekiz olarak yazılır. Devam ediyorum. Terimlerdeki değişkenler sabit bir sayı ile çarpılmamışsa, özellikle farklı renkte yazdım ve terimin önünde artı işareti varsa katsayı birdir. Terimlerin önünde eksi işareti varsa katsayısı eksi birdir. İlk terimin önünde işaret yoksa artı ile başladığını düşünebiliriz. Örneğin a eksi üç b kare ifadesinde a'nın katsayısı önünde artı varmış gibi düşündüğümüz için artı bir olur. üç artı beş a artı yedi a b artı b kare artı c ifadesinde a'nın katsayısı beştir diyor. Doğru. A B'nin katsayısı yedidir diyor. Doğru. B karenin katsayısı birdir diyor. Gizli bir bir vardır. Doğru. C'nin katsayısı birdir diyor. Doğru. Yukarıdakilere ek olarak sabit terim olan üçü de katsayı olarak düşünebiliriz. Yani sabit terimleri de bizler katsayı olarak kabul edebiliriz. X kare eksi y kare eksi üç x y ifadesinde x karenin katsayısı birdir diyor. Evet, ben burayı bir düşünebilirim. Y karenin katsayısı eksi birdir. Doğru. X y'nin katsayısı eksi üçtür diyor. Bu da doğrudur. Devam ediyorum. <clears throat> Geçtim sorulara. iki m eksi üç cebirsel ifadesi için yukarıdakilerden hangisi veya hangileri doğrudur? M harfi değişkendir diyor. Doğru. Sabit sayısı ikidir diyor. Yanlış.
Sabit terimi üçtür diyor. Doğru mu sizce? Bu da yanlış. Sabit terimi eksi üçtür. O yüzden iki ve üç yanlıştır. iki ve üçün olduğu şıklar giderse cevap A şıkkı olur. Geçiyorum bir sonraki soruya. Salih'in yaşının dört katının iki fazlası aşağıdaki ifadelerden hangisidir diyor. Hangi cebirsel ifadedir? Salih'in yaşına A dersem yaşının dört katının dört katının iki fazlası demiş. Yani dört A artı iki olur. Bu da C şıkkıdır. Devam ediyorum. Yukarıdaki ifadenin cebirsel ifadesi aşağıdakilerin hangisidir? Bir sayının iki eksiğinin üç katı. Bir sayı x olsun. X'in iki eksiğini aldım. Bunun üç katını bulmamı istiyorsa bunu parantez ile ifade etmeliyim. üç parantezinde x eksi ikidir. Cevap D şıkkı olarak bulunur. Devam ediyorum. En az bir değişken ve işlem içeren ifadelere cebirsel ifade denir. A şıkkı burası. İçinde değişken bulunmayan terimlere sabit terim denir. Burası da B şıkkı. Cebirsel ifadede bulunan X, Y, A, B gibi ifadelere değişken denir. Bu da D şıkkı. Ama katsayıdan bahsetmemiş. Biz bahsedelim. Katsayı bir cebirsel ifadenin başındaki sayısal değere deniyordu. Şimdi devam ediyorum bir sonraki soruyla. Yukarıdaki cebirsel ifadede aşağıdaki sözel ifadelerden hangisine ait olabilir? Bir sayının önce üç katını almış sonra bir fazlası. Bir sayının üç katının beş fazlası. Bir sayının üç katının beş fazlası. Devam ediyorum. Kenar uzunluğu A birim olan bir karenin çevresinin kaç birim olacağını bulunuz diyor. Bu da A, bu da A, bu da A'dır. dört tane A'yı toplayarak bulabilirim çevreyi. Başına çevre diye yazalım. Ya da dört ile A'yı çarparak bulurum. Her ikisinde de sonuç aynı çıkar. Devam ediyorum. Aşağıdaki cebirsel ifadelerden hangisi iki terimlidir diyor. Bir tek K var bir terimlidir. Bir tek C var bir terimlidir. M, N birleşik olduğu için bir terimlidir. Ama A ve B gibi Farklı iki terim içerdiği için iki terimlidir. Neden B şıkkı değil? Tekrar söylüyorum. Ve M ve N'yi birleşik verdiği için iki ile tek bir parça olarak kabul ettiğim için tek terimlidir diyorum. Zaten terim neydi? Artı ve eksilerle ayrılmış kalıpların her biriydi. Bir dakika. Aşağıdaki cebirsel ifadelerin hangisi iki terimlidir diyormuş. İki değişkenden oluşur demiyormuş. Düzeltelim. <clears throat> İki terimlidir demek iki tane terim olacak. Buna baktığımda tek terimli. Buraya baktığımda dört C ve eksi birden oluşur. Buraya baktığımda iki A, üç B birden oluşur. Ve burada iki M N gibi bir terimden oluşur. Hangisi iki terimlidir demiş. O zaman cevap C şıkkıdır. Bu iki terimlidir. Bu üç terimlidir. Ben başlangıçta soruyu okurken şey olarak düşündüm. Ee, değişken, iki değişkeni vardır diye düşündüm. İki değişkeni olan D şıkkıydı. Bilginiz olmuş olsun. Geçtim sekizinci soruya. Aşağıdakilerden hangisi yukarıdaki cebirsel ifadenin bir terimidir diyor. Terim ne? Burada dört A eksi sekiz B ve eksi altı. Böyle mi? Yoksa dört A sekiz B ve eksi altı mı? Şimdi dört ve A tek tek olamaz. sekiz B de olamaz çünkü e, ne olması lazım? Benim için baktığımda katsayılarıyla birlikte alıyordum terimleri. O zaman e, sekiz B de olamaz çünkü eksi sekiz B olması lazımdı. Eksi altı sorumun cevabıdır. Yani bir cebirsel ifadenin terimini sorduğunda artı ve eksilerle ayrılmış kalıpların her biriydi. E, o zaman benim için olması gereken burada terim diyebileceğim şey dört A, eksi sekiz B ve eksi altıdır. Şıklarda olan sadece eksi altı olduğu için cevap Denizli olur. Geçtim dokuzuncu soruya. Aşağıdaki cebirsel ifadelerden hangisinin katsayılar toplamı dörttür demiş. Bunun başına da bir var. üç artı birden A'yı dört bulurum. C'ye geçiyorum. iki, iki, bir topladığımda beş yaptı. üç, iki daha beş, üç çıkarırsam iki yaptı. Eksi dört, eksi iki daha eksi altı, artı iki eklersem eksi dört yaptı. Hangisinin katsayılar toplamı dörttür diyor. Cevap A şıkkı olmuş oldu. Devam ediyorum. Yukarıdaki cebirsel ifadede x eşittir üç için değerini bulunuz.
Bu ifade altı çarpı x artı on bire karşılık gelir. O zaman ben diyorum ki altı çarpı üç artı on bir dersem altı kere üçten on sekiz, on sekize on bir eklersem yirmi dokuz olarak sorumun cevabını bulmuş olurum. Devam ediyorum. X eşittir beş için değerini bulun diyor. üç çarpı beş artı beş bölü iki diyeceğim. beş kere üç on beş. on beşe beş ekleyeceğim. Sonra ikiye böleceğim. Yani yirmiyi ikiye böleceğim. Cevabım bu durumda on olur. Devam ediyorum. Yukarıdaki cebirsel ifadenin a eşittir dört, b eşittir bir için değerini bulun diyor. Burası dört çarpı a eksi üç çarpı b artı birdir. Yazıyorum. dört çarpı dört eksi üç parantezinde bir artı birdir. dört kere dörtten on altı, bir artı birden iki, on altı eksi altıdan cevap on olarak bulunur. Şimdi sevgili arkadaşlar, sizlere ödevim cebirsel ifadeler konusuyla ilgili iki adet test çözmeniz. Cebirsel ifadeler konusuyla ilgili iki adet test çözüyorsunuz. Önce kendi kaynaklarınız, eğer elinizdeki tüm kaynaklarınız devlet kitabı dahil bittiyse internet üzerinden bu konuyla ilgili iki test çözüyorsunuz. Yapamadığınız soruları danışman öğretmeniniz aracılığıyla bana iletiyorsunuz. Ben de çözümlerini size ulaştırmış oluyorum. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.